Kaldı ki beş üzerinden yıldızlama verelim. Öyle başlayalım bugün Galatasaray'a.
Tamam.
Muslera'yı saymıyorum.
<laughs> Bence çok kötüydü. Bir de zaten uzun süredir şeyde yoktu, düşünülmüyordu.
Ha, şimdi Muslera o ha.
Ha, Boya'ya diyor Muslera. <laughs> Haşa.
Evet, evet. Nelson beş üzerinden iki. Hatta sarı kartla oyun devam ettiği için zor bir oyuncuyla oynadı. üç diyelim. Abdülkerim üç diyelim. üç üç diyelim. Öyle çok üst düzey oynamadılar ama Van Aanholt'ta üç diyorum ben. Oliveira iki, Berkan iki, Yunus kalitesinin altında kaldı iki, Emre Akbaba maalesef bir. <laughs> Ben böyle çünkü çok yorgun gördüm bugün Emre Akbaba'yı. Yani oyun, hele oyunun son bölümlerinde iyice oyundan düşmüştü. Kerem iki, Seferovic iki,
Ben Seferovic'e soru işareti diyorum. Ben hiç görmedim ki.
bir diyeyim o zaman hadi. Soru işareti yok, soru işareti yok benim.
Yani top gelmedi ki hocam. Gelmedi.
Benim yıldızdan soru işareti yok.
Ya, ya öyle soru işareti verirlerdi, hatırlıyorsun. Eskiden.
Ben şimdi çok eski, biraz daha geriye gideyim mi?
Ünlem mi verirlerdi?
Bir hikaye vardır.
Tamam.
Gerçek bir hikaye, şey bu olay. Inter Türk takımlarından birini beş sıfır yeniyor Avrupa Kupası'nda yıllar önce. seksenler veya yetmişler. O zamanlar tabii arıyorlar. Zorla bağlıyorlar tabii stat'tan. Ee, yıldızların vereyim kritiki mi diyor. Yıldızlara ver diyor. Şimdi yıldızlara verdik. Tamam, kalecisinden bahsediyor. İsmini söylemek istemiyorum. Hadi alınmaz ya bizim Malik abi. Pırlanta gibi. Malik beş diyor. beş üzerinden beş veriyor. beş yemiş bu arada. E bizde beş yok bizim gazetede diyor. dört var. O zaman dört. Hepsine dört veriyor takımın beş yiyen. Inter hepsine sıfır diyor. Senin dediğin soru işareti. Neden diyor? Gavur. <laughs> Onu misal sen soru işareti çıkarma şuraya.
Ya, ya ben öyle <laughs> şey yapmadım ama.
Tamam.
Ya hakikaten Seferovic kötü oynadı da demiyorum.
Şimdi Galatasaray
Hiç göremedik Seferovic. Yani bugün oyun...
şimdi Seferovic transferi Galatasaray doğru bir politika izledi. Bildiğim kadarıyla arkadaşlarla sohbette söyledikleri zaman Seferovic'i satmak istiyorlar lisanslı şekilde. Ama geçtiğimiz yıllarda olan bir sakatlığından dolayı ya satın alma opsiyonunu kiralık alıyorlar.
Evet, evet, evet. Var. Geçen yıl da yaşadı.
Bu demek değildir ki Allah korusun hiçbir spor sakatlanmasın. Bu strateji doğru bir strateji oldu. Ee, Galatasaray'ın da bugün yani Galatasaray taraftarı için bugün çok özel bir galibiyet oldu. Gerçekten Antalya zor. Hatta ben Antalyaspor'un acaba geçtiğimiz yıl hani ligin gazı kaçmış, bu çıkışı sadece kadro kalitesi Nuri Hoca mı derken baktım ki bugün hakikaten de iyi hazırlanmış, organizasyonu iyi olan, iyi oyuncular olan e, penaltı da kazandılar.
Hı hı. Sürpriz mi?
Pozisyonu da buldular. Galatasaray'a karşı da yirmi beş tane girecek haliniz yok pozisyon. Ve bugün de Galatasaray da bugün bu Antalya'yı ancak böyle yenerdi.
Öyle bir dakikada gol atarsın ki tutarsın tutarsın.
Geri dönüşü ol- olmayacak.
İstem dışıdır evet bu kadar gol, yani Muslera'nın iyi oynaması. Yani böyle beklediğim maç olmamıştır Okan Hoca'nın. İlk yarıda istatistiğe baktığımız zaman elli elli topa oynama ama kornerlerde falan Galatasaray'ın üstünlüğü var ama oyundaki tek silah olarak ve bence bunu da geliştirmeli Antalyaspor. Çünkü oyunun son bölümünde Veysel'i falan stoperleri yolluyor ama hep uzunla uzunla bugün bugün antrenörlerin hepsi önümüzdeki haftadan itibaren ne yapacaklar?
Haji Wright.
Ya diyecekler savunma arkasında aman dikkat edelim çok top yemeyelim diyecekler. Geçtiğimiz yılda lig bakmayan geçen sene enteresan bir lig oynandı. Ee, Galatasaray'da önümüzdeki hafta bu bir sıfırla yani ilk yirmi dakikayı hayal edemiyorum önümüzdeki hafta. Mesela aynı şeyler Fenerbahçe maçı için de geçerli.
Baskıyı mı?
Yarınki. Yani artık büyük kulüp mesela Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki baskılı oynama isteği ve baskılı oyunu pozisyon olmasa da artık görüyoruz büyük takımlar baskılı oynayacaklar özellikle.
Giresun maçının ilk yirmi.
Tekrar seyirciler gelmeye başladı. İşte Beşiktaş stadı dolu, Fenerbahçe stadı dolu, haftaya Galatasaray dolu olacak.
Evet, evet doğru. Çok şey değiştirdi.
Şimdi tabii bu kadro, şimdi sadece bu kadro üzerinden gider, gidecek olursak ya inanılmaz bir kadro değil. Öncelikle şurayı Berkan'ı koyalım. Bu ikinci yarıda oldu bu. Değil mi?
Evet.
Sonra Oliveira'yı çıkardı.
Hı hı, doğru. Önce Mischo girdi altmışta Berkan'ın yerine.
Evet.
Evet bu.
Daha sonra son değişiklikleri işte Akbaba'yı falan çıkardı.
Evet. Taylan'la Emre Kılınç, en sonunda Gomis girdi.
Çok faydalı olacak. Bekleyecek, girecek. Yetenekli bir oyuncu içeriye hele hele e, içeride oynanan maçlarda da ihtiyaç da duyulacak.
Çözmek için değil mi?
Bir de Mertens burada oynayabilir diyorsun ya, ben burada oynatacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yunus'la rotasyonlu olarak kullanacağını düşünüyorum ben hocanın.
Yunus'u mu oraya? Bugün Kerem'i nasıl buldunuz hocam?
Mesela ben önümüzdeki hafta, bak sana söyleyeyim, önümüzdeki hafta Galatasaray'ın Seferovic Gomis'le başlayacağını düşünüyorum.
İki verdiniz ama.
Evet, bak şuraya yaz. Gomis golü yaptı. Şimdi antrenör dört dört ikiyi seven de bir hoca. Önümüzdeki hafta Emre Akbaba'nın oynamayıp dört dört iki oynayacağını düşünüyorum ben Galatasaray'ın yarın. Şey, önümüzdeki hafta. Gomis Seferovic başlar. Tabii yerliye takılmazsa ki takılabilir mi?
Yok, beş tane yerli var hocam.
Yok. Evet. Takılmazsa ben çift santrfor başlayacağını, Gomis'in de bu golün hakkını vereceğini düşünüyorum. Bir de Giresun'la içeride oynayacağı için söylüyorum tabii bunu. Ee, Galatasaray'ın da tabii ki transferleriyle ilgili de kim nerede oynayacak? Değil mi? Tor e, torreira zaten burada oynayacak. Baktım kısa boylu olduğunu biliyordum. bir altmış altı yani kendimi iyi hissettim bir anda.
Yok yok ama çok sağlam fiziği, çok güçlü.
Ya, ya çok güçlü. Bir de yani seremonide duran oyunculardan bir tanesi. Sürekli topun olduğu her yere gidip koşu alan.
Tabii.
O zaman da dört dört ikiyi kolay oynarsınız.
Çünkü arkada hakikaten temposu yüksek, iki kişilik oynayan bir oyuncu olduğu için ama fizik durumunu bilmiyoruz. Mertens'in de gol vuruşlarının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın iki tane kanat, şu andaki mevcut kanatlar Mertens'le ilgili üçünün de gol vuruşlarının iyi olduğunu düşünüyorum ben. Hem Yunus da ayak içini kullanabilen bir oyuncu.
Evet, bugün iki yıldız verdiniz hocam Kerem'e ama ben Kerem'i... Yani şimdi mesela Seferovic de öyle hazırlık maçlarında çok dikkat çekiciydi. Acaba biraz e, oyun ve Antalyaspor'un e, Nuri Hoca'nın önlemleri mi onların üstüne yoğunlaştı?
Tempo yüksekti Antalya takımı.
Bir topu direkten döndü ama ben Kerem'i etkisiz gördüm.
Tabii ki Kerem'i yani normal standartların altında kaldı.
Değil mi?
Ama çok agresif oynayan bir Antalya vardı. Fakat yine de hani bir pozisyon söyledim ya Emre Akbaba ile ilgili kaldı ki geçen yılki performansında Alanya'dan sonra Galatasaray çok doğru yaptı.
Hı hı.
Bakın ben bugün Emre Akbaba'yı beğenmedim. Ama Emre Akbaba hem rotasyonda kullanılabilecek hem de kendisini toparlamış. Bugün futbolcu kötü oynayabilir.
Çok kaliteli bir oyuncu.
Problemsiz bir oyuncu. İyi bir e, Galatasaray takımının yirmi kişilik kadrosunda on birde de oynayabilir. Bekleyebilecek kanatta da oynatırsınız zaman zaman.
Duran top kullanımı.
Ama oyunun altmış beş yetmişlerinde çıkmadan önce bir pozisyon oldu. Kerem, Emre kalmıştı burada. Yorulmuştu. Kerem buralara kadar geldi. Ha Kerem oralara kadar gelsin diye Kerem olmadı. Peki direğe çarpmasa ne diyecektik? Ya Kerem yine evet kalitesinin altında kaldı.
Hiç yok.
Ama şartlar, tekrar söylüyorum. Ee, bu Antalyaspor ligin ilk haftası bu moralli, güvenli bir takıma karşı altın buldu diyebiliriz Galatasaray'la ilgili.
on altı hafta geçen yıldan bu yana.
Ama bunu da kendi yarattı. Şimdi şans yoktur futbolda. Ben şansı yani e, mesela Kerem vurduğunu çok şanssız direkten döndü değil mi? Öyle diyoruz. Hayır, iki santim daha içeri vur mesela. Şansı insanlar kendi yaratır diye düşünüyorum.